İşte karşınızda Şükrü Öğütlü, iddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 21 Şubat Cuma gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyelim öncelikle. Tabii ki her zamanki gibi Cuma günleri çok fazla yatırmıyoruz. Bahislerimizi zaten ufak tutuyoruz ama Cuma günü daha da ufak tutalım. Bu arada şu duyuru yapayım, ileri almayın arkadaşlar. Bir önceki videolarımızı izlemeyenler olabilir. Bizi ilk defa izleyenler olabilir. Kendi kanalımız olan iddaabilir TV şu an bir hafta boyunca kapalı olacağı için hafta sonu videolarımız da burada olacak ama pazartesi videomuz olmayacak. Sadece cumartesi pazar olacak. Yönetmenimle çünkü farklı şehirlerde olacağız. Diğer cumartesi pazara çekeceğiz ama pazartesi zaten çok güzel maçlar olmuyor biliyorsunuz ve bu hafta da bakmadım açıkçası ama pazartesi çekmemize değecek maçlar olmuyor her zaman. Zaten sürprizler de daha çok çıkıyor o zaman biliyorsunuz. O yüzden çekmeyelim dedik. Onun duyurusunu buradan yapalım. Bu kanala da abone olmanız çok önemli bu arada. Çünkü o kanalımıza, öbür kanalımıza bir şeyler olduğu zaman buradan sesleniyoruz sizlere biliyorsunuz. Varmış gerçi pazartesi Kasımpaşa Denizli, Rize Başakşehir maçları varmış. Frankfurt Berlin, Liverpool West Ham. En azından <clears throat> Instagram'dan belki sizlere bir kupon verebilirim. Instagram'dan takip edin mutlaka bizi. Ekranda yazıyor. Hikayelerden bir kupon paylaşırım o gün. Benim ideal tercihlerim şu diye Instagram hikayelerde paylaşırım. Yine bu kanalın topluluk bölümünde de paylaşırım. Onu hatırlatayım. Pazartesi yine kupon yapılabilecek 3-4 güzel maç var gibi çünkü. Onu şimdiden söyleyeyim. Cumartesi pazar videolarımız ama Perşembe Cuma yine gelmeye başlar. Cuma günü baktığımız zaman Sivasspor Alanyaspor gibi önemli bir mücadele var. Hemen buradan başlayalım. Tabii ki Fenerbahçe Galatasaray derbisi ve Trabzon Beşiktaş, Beşiktaş Trabzon maçının olduğu hafta Sivasspor en azından kazanarak yine yukarıdan kopmak istemeyecektir ama karşısında çok formda bir Alanyaspor var. Ligin ilk yarısında deplasmanda da yenememişlerdi zaten biliyorsunuz. Bakmayın Alanyaspor'un Gençler Birliği maçında yenildiğine, izleyenler bilecektir ya da özetini izlerseniz görürsünüz. Çok fazla pozisyona girdiler ve şanssızlık mı diyelim, beceriksizlik mi diyelim. Hani Gençler Birliği kalecisinin yine iyi performansı da var ama çoğu şutun da üstüne geldiğini de söyleyelim. Atamadılar bir türlü, olmayınca olmuyor diye bir tabiri var ya, olmayınca olmuyor yani. Burada da Sivasspor'a yine zor anlar yaşatacaklardır. Çetin bir maç bekliyorum ben. Ev sahibi takım tam kadro görünüyor ama siz Cuma günü tekrar güncel bilgilere bakın. Yeni birisi listeye girer, bir şey olur. Alanyaspor'da da sadece Ceyhun Gülselam sarı kart cezalısı görünüyor. Bu mücadelede ben her iki takımdan da gol bekliyorum. Oranı da gayet ideal. 1.52 orandan bu karşılaşmaya karşılıklı gol var öneriyorum. Cuma ile ilgili kuponumuzu da şu şekilde nasıl oluşturabiliriz? Neyse onu arada en son söyleriz. Bir sonraki maçımıza geçtiğimiz zaman Bayern Münih Paderborn mücadelesi var. Paderborn hatırlayanlarınız olacaktır. Ligin ilk yarısındaki mücadelede zorluk çıkarmıştı Bayern Münih'e kendi evinde oynadığı mücadelede 3-2 zar zor kazanmıştı Bayern Münih. Son zamanlarda oldukça formda yine. Bu maçtan sonra sanırım Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Ligin ilk yarıdan itibaren skora gitmek isteyecektir. Yine her zamanki gibi hızlı başlayacaktır diye düşünüyorum. Kendi evinde seyirci desteğiyle Bayern Münih. Burada bir de yapılabilecek güzel bir şey de yok. Belki Paderborn'un da katkısı olacaktır gollere ama hani oran da olmadığı için iki takım da sakat cezalı da görmüyorum ben. Siz yine o gün bakarsınız. Bayern Münih'e oran bile açmamışlar benim gördüğüm kadarıyla. 2.5 üst deseniz 1.08. Yuh artık yani. İnsan bir yuh der yani. Bu nedir yani? Dalga geçer gibi. Ne yapabiliriz de bakıyoruz. 3.5 üst desek 4 gol için 1.28 oran için 4 gol bekleyeceğiz. Bari dedim. Bunu ister kuponunuza alın ister almayın. İlk yarı 1.5 üst riski karşılıyor. 1.40 oran güzel. İlk yarıda 2 gol gelebilir mi? Gelebilir. Koca 45 dakikada 2 gol. 1.40 orandan isterseniz ekleyin, istemezseniz eklemeyin. Bu maçla ilgili verilebilecek yani oranlar açısından en güzel tercih bu gibi geldi bana göre. Bir sonraki maçımız Belçika Ligi'nde oynanacak. Kortrijk kendi evinde Genk'i ağırlayacak. Burada Kortrijk'in performansından bahsedebiliriz. Özellikle evinde 3 maçtır kaybetmediğini, hatta toplamda da 3 maçtır kazandığını söyleyebiliriz. En son Standard Liège'i kendi evinde yendiler. Hani son 3 maçından bahsediyorum. Aslan deplasmanından galip geldiler. Ostende deplasmanında yine galip geldiler. Formdalar yani. Kendi evlerinde de Genk'e zorluk çıkaracak potansiyelleri var. Genk de Antwerp deplasmanında beraberlikle döndü. Kendi evinde Standard Liège'e yenildi. Onlarda da bir performans düşüklüğü var. Yine sakat cezalı bilgilerine bakın siz. Güncel bilgilere şu anda çok fazla görünen bir şey yok. Onlarda da Onuachu ve Samatta, özür dilerim, Onuachu'nun ve Bongonda'nın yine formda olduğunu ve golcü oyuncular olduğunu söyleyebiliriz. Kortrijk takımda da bir de sadece forvetler de değil, orta sahadan da gol desteği alıyorlar. Yine çift forvette oynuyorlar. Mboyo'nun formundan bahsedebiliriz. Burada Genk'e gol atabilecek potansiyelleri var bence. Oranları şu an henüz güncellenmemiş görünmüyor ama nereden baksanız 1.40, 1.45 belki 1.50 civarı oranı olacaktır. Yine karşılıklı gol var öneriyorum ben bu mücadelede. Sivas'ın varıyla Genk'in varını kupona koyabiliriz mesela. Üçüncü maçımız Brescia Napoli. Bu maç da oldukça zor bir maç bence. Brescia en son Juventus'a yenilmişti. Tabii yine defansif taktikle sahada olacaklardır ama Napoli'den çekinmeyebilirler yine. Özellikle uzun toplarda, kontralarda etkili olmaya çalışabilirler diye düşünüyorum. Onlar da Juventus karşısında 4-3-2-1 şöyle açılıp şöyle giden bir taktik düşünün. Yani açık vermemeye çalışıyorlar ama ileride Balotelli'yi oynatıyorlar. Aye orada ileri uç oyuncularından çift sarıdan kırmızı atılmış ve o oynamayacak. Burada da gol bulabilirim bilemiyorum. Zayıf bir takım sonuçta ama Napoli'de dengesiz bir takım sonuçta. Onu da biliyoruz ki onlar da iki maçtır ilginç bir şekilde hem Inter'e deplasmanda yendiler kupada hem de Cagliari'yi yendiler ama yine pozisyon vermeye devam ediyorlar. Gol yemediler iki maçtır. Burada da yine yense de yani 2-0 yenebilir. 1-1 sürprizi çıkabilir ya da bir tarafa dönse de 2-1 olabilir diye çok fazla gollü beklemediğimden burada da bir yüksek orandan 2-3 gol tavsiyesi yapacağım ben sizlere. Onun da oranı 1.75.
Dediğim gibi 1.38'den Napoli oynayacağımıza hem cuma olması hem sürprizlerin çıkma ihtimali hem Napoli güven vermiyor. Galibiyetini oynayacak kadar 1.38'den. O yüzden değişik şeylere gitmeliyiz diye düşünüyorum. Alternatiflere ve ben 2-3 golü buldum. Bir de yüksek orandan kazandırmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Hani burada 5-10 lira basıp 50-60 lira almak maksat ya da 40-50 lira neyse. O yüzden yüksek oran aradığım için 2-3 gol ideal gibi, sanki 4 gol çıkmazmış gibi mücadelede. Aynı fikirdeyseniz bunu da kuponunuza koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Son maçımız Fransa'dan gelecek. Metz-Lyon mücadelesi. Burada da şöyle bir şey bakalım. Gerçi şeyde söylemeyi unuttum. Brescia Napoli mücadelesinde söylemeyi unuttum. Yine varsa siz bakın da şu anda sakat cezalı görünmüyor her iki takımda da. Metz Lyon maçına da şöyle bir baktığımız zaman önce sakat cezalıya bir bakalım. Olimpik Lyon'daki sakatlar devam ediyor. Depay yine devam ediyor sakatlığı. Yine orta sahada önemli bir isim sakat. Yine defansta önemli bir isim sakat. Ev sahibi Metz'te önemli bir şey görünmüyor. Lyon'un Metz'e karşı acayip bir üstünlüğü var. Son 6-7 yılda mesela gol bile yemeden 2-0'lar, 5-0'lar, 3-0'lar, 2-0'lar falan bu şekilde dönüyor. Lyon için belki ilaç olacaktır ama belki de sürpriz çıkacaktır. Hiç belli olmaz. Metz'in de çünkü acil puanlara ihtiyacı var alt sıralardan kurtulmak adına. Onların da son performanslarına baktığımızda kendi evlerinde özellikle etkili olmaya çalıştıklarını görüyoruz. Strasbourg'u yenmişler kendi evlerinde. Saint-Étienne'i yenmişler. Bordeaux'a kafa tutamamışlar ama Nantes deplasmanından hani 0-0'la döndüklerini görüyoruz. Mesela referans olarak alabileceğimiz burada bir Bordeaux karşılaşması olabilir. Hani nasıl oynadıklarına dair, nasıl bir performans. Tabii top genelde karşı tarafta oluyor. Burada da yine Lyon'un ayağında olacaktır top. Gerçi maçın başında golü bulup hemen arkasından kırmızı görmüşler ama yine de 2-1 yenilmekten kurtulamamışlar. 4-3-3 şeklinde bir sahaya yayılışları var. Puan koparmak olacaktır amaçları ama tabii dediğim gibi Lyon'un ayağında geçecektir daha çok top. Lyon'a da baktığımız zaman onlar da Strasbourg mücadelesini yine 1.70 gibi yüksek bir orandan doğru tahmin edebilmiştik. Biliyorsunuz karşılıklı gol var şeklinde. Ondan önce de kupada Marsilya'yı yenmişlerdi. Onlar da formdalar. Yine bir Lyon galibiyeti çıkabilir evet. Ama bu 2-0'la mı olur, 2-1'le mi olur, 3-0'la mı olur? Hani Metz'in de biraz oyunu tutmaya çalışacağını düşündüğüm için Lyon'un oranı da yüksek zaten gördüğünüz gibi 1.67 gibi bir oran. Dediğim gibi yine Lyon galibiyeti çıksa da 2-0 3-0'la çıkar. Sürpriz çıksa da 1-1 bilemedim, belki Lyon zorlansa da 2-1 olacağı için yine yüksek orandan ben 2-3 gol önereceğim. Bunun da 1.65 oranı var. Baktığımız zaman eğer Kortrijk Genk maçının var oranı 1.40 olursa ortalama mesela Sivas Alanya var, Genk var, Napoli ve Lyon maçlarının 2-3 golü 6.15 gibi bir oran yapıyor. İsteyenler bu şekilde oynayabilir. İsteyen beğenmediği bir tane çıkarıp yerine Bayern Münih ilk yarı 1.5 üst koyabilir. Onun da 1.40 oranı var. Ortalama 6-6.5 civarı bir oran yapıyor. Buna bir 5-10 lira atsanız zaten Cuma günü sermayelik bir şeyler çıkar. Videonun başında söylediğim uyarıları, önemli duyuru ve bilgilendirmeleri duymayanlar için yine bir dönsünler, baksınlar. Buradaki videolarımıza özellikle evet İddaabilir TV'de bizlere çok destek oluyorsunuz. Bol bol yorumlarınızı, like'larınızı alıyoruz ama burada da mutlaka bizlere destek olmanızı istiyoruz efendim. Yine sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için. Onun dışında Yorum ve like'larınız yeterli. Hepinize tekrar hayırlı cumalar. Kanalımıza abone olmayı, bu kanala abone olmayı unutmayın yine dediğim gibi. Teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.